Bir futbol maçında bilirsiniz skor tabelası her zaman hikayenin tamamını anlatmaz. Evet, kağıt üzerinde bir beraberlik var ama sahanın içinde, teknik direktörlerin kulübesinde, hatta tribünlerde yaşananlar, işte onlar bize çok daha fazlasını fısıldıyor. Gelin bu derbinin skorun ötesindeki gerçeklerini, kazananını ve kaybedenlerini birlikte masaya yatıralım. Bu sadece bir yorum değil, aslında yapılan analizlerin de ortak noktası. Peki ama nasıl olur da bir deplasman beraberliği bir zafer gibi hissettirir? İşte bunun altında hem ustaca kurgulanmış bir taktik yatıyor hem de rakibin düştüğü bazı ciddi hatalar var. Şimdi bu sorunun cevabı tek bir yerde değil. Cevap hem sahadaki taktik dehasında, hem tartışmalara yol açan hakem kararlarında, hem de tribünlere kadar sıçrayan o büyük gerilimde saklı. Gelin şimdi bu katmanları teker teker açalım ve resmin bütününü görelim. Her büyük derbi aslında kenar yönetimlerinin bir satranç oyunudur, değil mi? İşte bu maçta da iki hocanın yaptığı hamleler sahadaki her anı şekillendirdi ve skorboardda yazan o basit beraberliğin arkasındaki karmaşık hikayeyi ortaya çıkardı. Karşımızda iki farklı futbol felsefesinin adeta bir çarpışması var. Bir yanda onca eksiğe rağmen elindeki malzemeden maksimum verimi alan Okan Hoca'nın pragmatik ve neredeyse kusursuz işleyen planı. Diğer yanda ise, evet daha önceki maçlarda işe yaramış olabilir ama bu kez Galatasaray'ın savunma duvarına toslayan Tedesco'nun öngörülebilir taktiği. Galatasaray'ın başarısı kesinlikle tesadüf değildi. Okan Hoca, elindeki o kısıtlı kadroyla resmen bir savunma dersi verdi ve Fenerbahçe'nin en tehlikeli silahlarını tamamen etkisiz hale getirmeyi başardı. Unutmayın, Kadıköy gibi zorlu bir deplasmandan lider olarak ayrılmak, bu planın ne kadar kusursuz işlediğinin en net kanıtı. Fenerbahçe cephesinde ise tam tersi bir tablo vardı. Tedesco'nun takımı analizlere de yansıdığı kadarıyla o meşhur iç saha avantajını bir türlü devreye sokamadı. Maça çok yavaş başladılar, o beklenen baskı bir türlü gelmedi ve o alıştığımız geriden gelip kazanma stratejisi Galatasaray gibi disiplinli bir rakip karşısında bu kez tamamen iflas etti. Tabii ki takım stratejisinin başarısı sahadaki oyuncuların bireysel fedakarlıkları olmadan mümkün olmazdı. Özellikle Galatasaray savunmasında hiç beklenmedik kahramanlar sahneye çıktı. İşte işin en ilginç yanı da burası. Sanchez ve Lemina gibi normalde çok farklı pozisyonlarda görmeye alıştığımız isimler savunmanın tam kalbinde adeta bir duvar ördüler. Kazımcan'ın da onca eksik ve kısıtlı imkanlara rağmen gösterdiği performans Galatasaray'ın bu taktiksel zaferinin temel taşlarından biri oldu. Fenerbahçe tarafına baktığımızda ise Osimhen'in sakat sakat oynaması ve gösterdiği fedakarlık dikkat çekiciydi. Ama bu durum aynı zamanda Fenerbahçe'nin hücum hattında neden o alışıldık etkinliği bir türlü gösteremediğini de bir açıklaması gibi. Yani takımın en önemli gol silahı tam kapasitede olmayınca planlarda doğal olarak aksıyor.
Şimdi sahadaki taktikleri bir anlığına kenara bırakalım ve hikayenin ikinci katmanına, yani maçın belki de en çok konuşulan konularından birine geçelim: hakem performansı ve o çok tartışılan düdükler. Hakem Yasin Kol'un performansını incelediğimizde sanki iki farklı maç izlemiş gibi hissediyoruz. İlk yarıda oyunu kontrol eden daha sakin bir yönetim varken, ikinci yarıda bu kontrolün tamamen kaybedildiğini ve kararların dengesinin ciddi şekilde bozulduğunu görüyoruz.
Ve eleştirilerin odak noktası da tam olarak burası. Yapılan analizler şunu gösteriyor ki, ikinci yarıda çalınan faul düdüklerinin ezici bir çoğunluğu tek bir takım lehine çalınmış. Bu durumda maçın adil yönetimi konusundaki soru işaretlerini doğal olarak beraberinde getiriyor.
Ve geldik maçın belki de kırılma anına. Bütün tartışmaların, bütün analizlerin gelip kilitlendiği tek bir pozisyon var. O an. İşte en kritik nokta da bu. Analizlere göre maçın kaderini tamamen değiştirebilecek net bir kırmızı kartlık pozisyonda bırakın kartı, faul düdüğü bile çalınmadı. İşte bu tek karar derbinin adaletine gölge düşüren en önemli an olarak kayıtlara geçti. Şimdi analizimizi sahanın dışına, tribünlere taşıyoruz. Çünkü bu maçta skorundan daha fazla konuşulan ve ne yazık ki futbolun önüne geçen çok talihsiz bir olay yaşandı. Açıkça söylemek lazım, bu bir taraftarlık göstergesi falan değil. Bu, sporun içinde asla ve asla yeri olmaması gereken çok tehlikeli bir eylem. Kazımcan'ın yaşadığı o tehlikeli an bence maçın skorundan çok daha fazla konuşulmayı hak ediyor. Bu olay tek başına bir vaka olmanın çok ötesinde daha büyük bir soruna da işaret ediyor. Analizler de tam bu yüzden Türkiye Futbol Federasyonu'nu göreve çağırıyor. Eğer çok daha caydırıcı cezalar uygulanmazsa bu tür olayların normalleşme riski var ve bu da futbolun bütün keyfini kaçırır. Peki tüm bu analizi yaptıktan sonra elimizde ne kalıyor? Yani sahadaki taktiklerden tribündeki o gerilime, bu derbiden çıkarmamız gereken temel dersler neler? Gelin bir özetleyelim. Kısacası üç ana başlık öne çıkıyor. Birincisi, Galatasaray'ın net taktiksel zaferi. İkincisi, maçın adaletini ciddi şekilde sorgulatan o tartışmalı hakem yönetimi. Ve üçüncüsü, tribün olaylarının bize gösterdiği o daha derin ve sistemsel sorun. Ve tüm bu analiz bizi son ve belki de en önemli soruyla baş başa bırakıyor. Sahadaki güzel oyunu değil de hakemleri ve tribün olaylarını konuştuğumuzda bu oyunun asıl kaybedeni kim oluyor? Sanırım hepimizin bu sorunun cevabı üzerine biraz düşünmesi gerekiyor.